Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi dört üç Haziran haftalık burç yorumunuzu yapacağım. Evet, sizlerde e, yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kupa Prensi, Kılıç Onlusu, Değnek Ası, Para Kraliçesi, Aziz Kartı, Para Dokuzlusu, Denge Kartı, Para Dörtlüsü, Değnek Onlusu ve Aslan Adam. Bir de kartlarımız gözüküyor mu diye bakmak istiyorum. Evet. Buralarda düzenleyeyim. Kartları rahatlıkla görebilmenizi istiyorum. Evet değerli izleyicilerim. Tamamdır. üç Haziran haftasına başlarken büyük bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz de o kadar güzel ki belki genç birinden bir haber alabilirsiniz. Belki çocuklarınızdan, belki onlardan gelen bir kısmettir, bir hediyedir. Ee, güzel böyle duygusal bir teklif alabilirsiniz. Ee, Her, her neyi bekliyorsanız belki de bir ilişki de olabilir, bir iş de olabilir. Güzel bir teklif geleceği gözüküyor. Ee, siz aslında o kadar üzülmüşsünüz, böyle dibin dibini gördüğünüz bir durumu yaşıyor olmalısınız bu hafta. Bir şeylerden umudunuzu kaybetmişsiniz, bir şeylerde öyle bir e, sorumluluğun altında ezilmişsiniz veya öyle bir şey yaşamışsınız ki yıkılmış gözüküyorsunuz değerli izleyicilerim. Bir mahvolmuş gibisiniz. Kolunuz kanadınız kalkmıyor gibi. Ya üzerinizde bir ağırlık var ya bir ihanet, Ya yani acı çektiğiniz bir durum var. Bu gelen kısmetle, haberle, her neyse onların bittiği gözüküyor. Artık sizin bu acılarınız gelen haberleşmeyle, gelen teklifle öyle güzel bir silip süpürüyor ki, öyle güzel bir başlangıca başlıyorsunuz ki. Yani yeniden doğuyorsunuz, küllerinizden doğuyorsunuz. Bu hafta adeta küllerinizden doğuyorsunuz. Bu e, İmparatoriçe çıkmamış bu hafta, dikkatimi çekti. Her hafta İmparatoriçe çıkıyordu ama onun yerine para kraliçesi çıkmış. Yine huzurunuz, keyfiniz yerinde gözüküyor. İç huzurunuz yerinde en azından değerli izleyicilerim. Bu başladığınız sizin işsizlikten dolayı mı? Çalışmadan hani e, para konusu mu? Yani duygularınızı tatmin edecek bir e, kısmet. Hani kısmet ilişki kısmındaysa acılarınız, güzel bir teklif gelecek. Ve bu da sizin huzurunuzu gerçekleştirecek. Bir huzur, bir rahatlama, bir sağlamlık, bir değer görme görecek, bir değerinizin bilindiği gözükecek gözüküyor. Ve değerinizi bilen birisi sizinle evlilik teklifi sunacak, evlenmek isteyecek değerli izleyicilerim. Ciddi bir teklif geliyor size. Ama bu iş içinse belki yurt dışı bağlantılı bir kısmet geliyor size. Harika bir teklif alabilirsiniz yurt dışı bağlantılı veya babanızdan veya da böyle bir patronunuzdan terfi alabilirsiniz. Böyle birileri varsa hayatınızda, yoksa bile e, güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Patron e, patronunuz size çok değer vereceği gözüküyor. Hatta para konusunda da güzel bir anlaşma gözüküyor. Yani sizi tatmin edecek bir fiyat, ücret alacağınız gözüküyor. Bunu da siz konuşacaksınız tabii ki. Güzel bir anlaşmayla orta yolu bulacağınız gözüküyor. Maddi ve manevi böyle bir rahatlık geliyor. Böyle bir keyfiniz geliyor. Hani beni iş için izliyorsanız bir yudum su alacağım. Evet. E, şimdi e, güzel bir teklif alacaksınız demiştim ve evinize bolluğun, bereketin geleceği, bir rahatlı, bir keyifli, bir rahat edeceğiniz, bir huzurunuz yerine geleceği, bir derin nefes alacağınız, böyle bir sıkıntılarınız varsa o sıkıntıların gideceği, bir gel keyfim gel yapabileceğiniz, nihayet uzun zamandan sonra bir keyif yapacağınız, bir kafa dinleyeceğiniz, bir rahat edeceğiniz, yani kafanızı yorduğunuz şeyler, yani belki fiziken yorulabilirsiniz ama hani maddi yönden bir rahatlayacağınız gözüküyor. Bir kendinizi dengeye alacağınız, bir böyle toparlayacağınız gözüküyor değerli izleyicilerim.
Belki birçok bir şeyleri elinizden çıkarmaya göz almışsınızdır. Belki aracınızı satmak, bir şeyleri yetiştiremiyorsunuzdur. Belki evinizi satmak, bir şeyleri kaybetmek istemiyormuşsunuz. Ve bu iş sayesinde dengeye geleceksiniz maddi konularda ve hiçbir kayıp yaşamayacağınızı ve hatta da bolluğun akışı gözüküyor değerli izleyicilerim. Yani güzel fırsatlar var, güzel şanslar var. Fırsat üzerine fırsat ama böyle sizi coşturacak bir fırsat gözüküyor. Heyecanlandıracak, coşturacak. Böyle kesin bir şeye başladığınız gözüküyor. Hani kartlarda bir kesinlik, kesinlik yoktur ama kesinlikle yani bir tane kartımız var. Yani başlayacağınız gözüküyor burada. Ya bir işe, bir ilişkiye bu hafta net bir şekilde başladığı gözüküyor. Başladığınız gözüküyor değerli izleyicilerim. Ya ilişkiye, ya işe, ya projeye, ya eğitime, ya eğitim vermeye, yani böyle bir şeye başladığınız gözüküyor. Birçoğunuzun da eğitim alacağı gözüküyor. Aldığınız eğitimleri hatta uluslararası da verebileceğiniz gözüküyor burada. Ve zaten uzun zaman, çok çok uzun zaman bu, bu projeyi düşünmüşsünüz. Bu hayatınıza geçirmeyi, ilişki midir, iş midir, eğitim vermek, eğitim almak uzun zamandır düşünüyormuşsunuz. Ama sorumluluğum çok fazlaydı diyorsunuz ve hatta bu haftada e, belki sorumluluğunuzun biri bitti, tam bitti derken yeni belki bir sorumluluk başladı. Çünkü e, bir yandan eğitim almak istiyor olabilirsiniz. Birçoğunuzun o kadar çok sorumluluk almaya başlayacağı gözüküyor ki bir yandan belki işiniz, e, işiniz yoğun geçebilir. Bir yandan aileniz, bir yandan varsa çocuklarınız, belki evlisinizdir, eşinizle, çocuklarınızla, annenizle, babanızla, kardeşlerinizle derken böyle herkese yetmeye çalışıp yorgun düştüğünüz gözüküyor. Ve bunu biraz oturup düşüneceksiniz. Ben herkese yetmeye çalışıyorken, bu kadar kendimi yıpratıyorken ben kendime acaba adil davranıyor muyum? Ben kendim bunu altından geliyorum tamam ama kendim hak ediyor muyum? Kendime vakit ayırabiliyor muyum? Veya da başka şeyler, yani kendi işime, kendi projelerime odaklanabiliyor muyum? Herkese koşarken kendi hobime, kendi zevkime, kendi isteklerime, kendi arzularıma kavuşabiliyor muyum, yapabiliyor muyum, yetişebiliyor muyum diye de düşüneceksiniz. Yani herkese yeterken bir yandan da hobilerinize yetişmiş, yetişmeye çalışıyorsunuz gözüküyor. Belki bir ev hanımısınızdır ama evde bir yandan anneniz, bir yandan babanız, bir yandan eşiniz, bir yandan çocuklarınız, bir yandan kardeşleriniz, bir yandan uğraştığınız bir şeyler vardır, bir yandan ev işleri, her şeye yetiyorsunuz ama sizin kendi istediğiniz bir şey daha var. Onu da hayatıma katmak istiyorum. Peki bunun için ne yapabilirim diye de düşünebilirsiniz. Belki eğitim vermeyi artık siz de istiyorsunuz. Belki eğitim almayı istiyorsunuz. Belki artık globale açılmak veya da halka açılmak veya hobilerinizi artık e, Bir şeye işe dönüştürmek istiyorsunuz. Bir şeyleri yani çok uzun uzun düşündüğünüz bir şey var. Belki ilişkinize, çünkü burada bir tutku var. Bir tutku, tutku duyduğunuz ilişki mi? Çok sevdiğiniz bir ilişkiyi hayatıma nasıl alabilirim? O sorumluluğu hayatıma nasıl alabilirim? Belki de bunu düşünüyorsunuz bazılarınız. Hani hepinizin enerjisi farklı farklı, ne olabilecekse hepsini saymaya çalıştım. Değerli izleyicilerim, kendi hikayenize göre almaya çalışın. Ee, yani sizin için böyle tutku duyduğunuz bir şeye başlama fırsatı var. Bir eğitim alma, eğitim verme, ilişkiye başlama, yani sağlam bir şey. Belki de bir iş, belki bir iş kurma. Ama bunu yani siz çok istiyormuşsunuz ve her şeyi alabilmek için kendinizi dengeye alacağınız gözüküyor. Yani işinizi planlı, projeli yapıp hayatınıza her şeyi almaya çalışacaksınız ve e, hiçbir şeyden mahrum kalmayacağınız bir hafta gözüküyor. Bu hafta böyle nasıl dolu dolu yaşayacaksınız, nasıl dolu dolu geçecek. Ama en güzeli de sizi böyle yerlere çeken konuların bir bir bittiğini göreceksiniz. Hangi konular sizi yere çekiyorsa bütün üzüntülerinizin biteceği, her şeyi artık rahatlıkla planlı projeyle vakit ayırıp yani çok fazla hayatınıza bir şeyler katacağınız gözüküyor. Ve çok da bilgili olacaksınız değerli izleyicilerim. Çok kültürlü, çok bilgili, çok bereketli bir hafta gözüküyor. Sizin dolu dolu geçireceğiniz tutkuyla, zevkle, keyifle, heyecanlı heyecanlı bir şeyler gerçekleştireceğiniz, hayatınıza alacağınız gözüküyor. Ve bir keyfiniz gelecek, yani bir huzurunuz. En önemlisi iç huzurunuzun dengeye gelmesi. İç huzurunuza kavuşacaksınız. İç benliğinizdeki bir huzur vardır ya böyle. E, vicdanım rahat diyorsunuz. Yani o vicdanınızın rahatlığını göreceksiniz, hissedeceksiniz. Kafanızı akşam nasıl koyduğunuz gibi gözünüzü, yastığınızı, hani kafanızı yastığa koyup da gözünüzü kapatınca uykuya dalıyorsunuz ya, o vicdan rahatlığı. İşte öyle bir hafta gözüküyor. Her şeyi yapabilme, herkese yetebilmenin verdiği huzuru, mutluluğu bu hafta yaşayacağınız gözüküyor. Değerli izleyicilerim, harika bir fırsat var size. Ve e, bir yandan da aslında e, başarmış olduğunuzun e, bir gururu var. Bir, bir şeyleri başarmış olduğunuzun gururu, huzuru var. Yani ben bunu hangi kelimeyi kullansam bilmiyorum ama çok güzel, yani açıklayamayacağım bu, bu güzelliği, bu keyfi ben kelimelerle açıklayamıyorum değerli izleyicilerim. Aklıma gelirse güzel bir kelime kullanırım inşallah. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza dönelim. Su dörtlüsü çıkmış, kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç demiş. Daha önce böyle çok çok istediğiniz, keşke e, kaçırmasaydım bu fırsatı, şu an şöyle yapacaktım, böyle yapacaktım e, veya e, Yani şu an şu kadar gelirim olacaktı. Hani bu kaçırdığınız fırsat nedir? Eğitim midir? İşiniz midir? İş kurmak mıdır? Veya iş yerinde terfi midir? Ya da her neyse belki bir iş yeri satın almaktır. Belki de işle ilgili, yani böyle gelirle ilgili bir arsa almaktır. Ee, hani bir arsayla toprak al satı almayla satmayla e, hani maddi gelirinizi böyle dengeleyebilirsiniz. E, çok güzel bir şey vardır. Onu alsaydım hem yatırım olurdu hem de kullanırdım dediğiniz belki bir şey var. Kaçırmışsınız ve çok mutsuz olmuşsunuz. Keşke ben alsaydım da vazgeçmeseydim ya da kaçırmasaydım. O tekrar gündeminize gelecek değerli izleyicilerim. Kaçırdığınız bir fırsat yeniden önünüze gelecek, yeniden tepsiyle önünüze sunulacak. Ve bu sefer diyor kaçırmak istemiyorsan gözlerini kocaman aç demiş. Kocaman aç gözlerini ve bu fırsatları yakala demiş. Fırsat üstüne fırsat değerli izleyicilerim. Hem genel hayatta hem de iş konusunda fırsatlar yağmuruna tutulacağınız bir hafta gözüküyor. Yani fırsat üzerine fırsatlarla dolu bir hafta, kaçırmamaya çalışın. Gözlerini kocaman o fırsatlara aç diyor kartımız. Ve su şövalyesi aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Evet, belki bu fırsata sosyal bir etkinlik davetinde, bir yemekte, bir davette, yani bir organizasyonlarda, organizelerde, e, yani bir yerlerde de denk gelebilirsiniz. Yakalayacağınız fırsatları, yani aşık olduğunuz bir iş, belki aşık olduğunuz bir ev, aşık olduğunuz böyle bir araçtır. Gözlerinizin görmediği hani bir şeyler, o fırsat yeniden gelecek. Çünkü aşkla yeniden bir şeye, hayata belki daha aşkla tutunacaksınız. Çok sevdiğiniz bir işe belki kavuşacaksınız. Çok böyle aşkla yapacağınız bir iş olabilir. Böyle bir fırsat gelecek değerli izleyicilerim. Belki de iş yerinde çok sevdiğiniz bir insan vardı. Aşık olduğunuz daha önce. Onunla belki bir birliktelik, bir ortaklık fırsatı yakalayacaksınızdır. Ya da iş konusunda bir aşk yaşayacak da olabilirsiniz. Kimisi işine aşıktır. Belki de böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi iş yerinde aşık olduğunuz birisi varsa onunla belki bir birliktelik fırsatı da yakalayabilirsiniz. Çünkü bu hafta fırsat üzerine fırsatlar, her şey olabilir değerli izleyicilerim. Her an her şey olabilir sizin hayatınızda. Çünkü o kadar fırsatlara açık bir hafta ki fırsatlarınız her yerden geliyor. Tutku, önemli olan burada tutku, aşk var. Yani aşkla, tutkuyla oluşturduğunuz şeylerin hep fırsatlar yağmuruna tutulacaksınız ki fırsatları yakalamak da sizlere düşmüş. Çünkü fırsatları göz, yakalamak için gözlerini kocaman aç diyor. Çok fazla fırsatlar var. Yani aşık olduğunuz kişiyi alabilirsiniz. Aşık olduğunuz bir evi, aracı, arsayı, yatırımı, yani Her şeyi hayatınıza alabileceğiniz, çok böyle size kolaylık sağlandığı bir hafta var, bir enerjiler var. Bu enerjileri umarım değerlendirirsiniz bu hafta. Bakın bir de ego yapıyorsunuz. Ego kartı çıkmış. Ego kartı ise diyor ki yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Evet, böyle maddi şeylere fazla değer verip de yanlış bir kapana kısılma diyor. Yani yap, yanlış bir şeyler düşünebilirsin. Çok fazla eğer maddiyata düşersen, maddiyatı çok fazla ön plana koyarsan yanlış karar verebilirsin. Biraz sakince düşün diyor. Hemen her şeyi e, her şeyi hemen böyle duygusal olarak çok seviyorum, hemen almalıyım deme diyor. Bir bak, iyice bir düşün diyor. Uzun uzun düşün ama böyle e, bir gün düşünecek, birkaç saat düşünecek bir şey değil değerli izleyicilerim. Uzun bir zaman ver diyor. Bir şeyleri yatırım için veya da hayatına alacağın bir şey için. Çünkü kafan o kadar karışacak ki çok fazla fırsatlar gelecek. Her yerden fırsatlar akacak sanki. Belki bazılarınız için farklı yerden fırsatlar gelecektir. Kiminize işten, kiminizden ilişki, kiminize böyle bir alım fırsatı, satım fırsatı, belki satmak için bir fırsatınız olacak. Çok mutlu olacaksınız. Hani bunu elimden çıkardım, artık istediğim bir şey alabilirim gibisinden bir fırsatta yakalayabilirsiniz. Belki hepinize ayrı ayrı yerlerden fırsat gelecek. Belki de bu fırsatların hepsi birinize gelecek. Yani e, hepinizin enerjisi, enerjileri böyledir. Belki her yerden fırsat gelecek de hangisini yakalarsanız, hangisini e, gözünüz görürse, denk gelirseniz belki, çünkü burada gözlerini kocaman aç fırsatlara diyor. Yani hangisini yakalarsanız belki hepsini yakalayacaksınız o fırsatların. Hepsini hayatınıza alma şansınız çok yüksek. Bu hafta yağmur gibi yağıyor. Değerli izleyicilerim, fırsatlara çok açıksınız ve önünüz çok açık. Rahatlıkla, yani kolaylıkla, rahatlıkla ve kolaylıkla bir şeyleri yapabileceğiniz gözüküyor inşallah hayatınızda. Evet ve de olumsuz ve korku odaklı düşünme geri kaçmasın o fırsatlar. Hep güzelliği düşünelim, iyiliği düşünelim ki hayatımıza güzelliği, iyilikleri katalım. Anlaştık mı? Evet değerli izleyicilerim, bu fırsatların hepsini yakalamanızı, hepsinin kaçırmamanızı niyet ederek, dileyerek umarım hayatınıza o güzellikleri ve istediğiniz her şeyi e, hayatınıza katmayı ve ulaşmanızı diliyorum, niyet ediyorum. Evet ve sizleri de çok seviyorum değerli yengeç burçları. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bu yorumlarla uyumlandıysanız, sizin hikayenizle, sizin enerjiniz, enerjinizle açılım yaptıysam, benimle uyumlananlar alta yorum olarak e, bu açılıma uyumlandım veya uyumlandım veya benim hikayem veya da benim enerjim diye yazarsanız Beni çok çok mutlu edersiniz. Çünkü ben de sizin o güzel tatlı yorumlarınızı görünce kimlerle uyumlandığımı ve kimlere faydam dokunduğunu görünce çok mutlu oluyorum. Benden esirgemeyin olur mu o güzel mutluluğu? Evet, şimdiden çok teşekkür ediyorum. <laughs> Yorum yapan, beğenen, abone olarak izleyen ve sevdikleriyle paylaşarak kanalıma desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Ve e, sizin o güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.